Evet, cümleten selamünaleyküm. Hayırlı geceler diyelim. Çift 06 oldu saatler. İzmir yarışlarını gündüz, Adana yarışlarında akşam programı katıldı. Değerlendireceğiz. 8 koşu program var bugün İzmir'de. Güzel desteklenilecek bir program var. Dünkü Adana ve İstanbul, ya Ahmet Çelik, yani özellikle ilk altılı. Biz ilk altılı yorum yapmıyoruz ama bindi hiçbir atı getirmedi. Ergüçlü'nün gidişat avantajı varken atı hiçbir şekilde düzgün süremedi. İkinci koşuda ağır AGF vardı. Onu getirmeye başaramadı. Daha sonra öyle devam etti. Son ayakta işte Baycura'yı favoriye getirip o kadar şeye, yani gelmesi gereken atın yanında son ayakta favori getirdi. Yani üzüldüğümüz konu da özellikle Lale ablanın 189 bin lira veren ilk altılısı 5'te kaldı maalesef. İster istemez insan kızıyor böyle olduğu zaman. Üzülüyor. Helaluka kazandı. Madame Oracle ikinci kaldı. Lale ablayla konuşurken de işte bu atın gelmesi lazım. İki tane atı getirmedi boş koşlar yani ilk altılıda diye düşündük. Ben de dedim ki ya inşallah dedim at tek başına gelmez. Ahmet Çelik de üstünde olur dedim. Genelde düşme huyları var ya. Maalesef o da Haliluka'nın yeterli mesafe almasını bekleyip daha sonra sprinte kalkıp ikincilik elde etti. Selim Kayar için güzel bir gündü. Kredi kartı borçlarını kapatmıştır büyük ihtimal. Umarım bugün bizim için güzel bir gün olur. Yapı vardı, yapı. Acun Ilıcalı gibi buraya mikrofon karşısına geçip de yapıyı gördünüz demek istemiyorum tabii. Yani bahane bulmak istedikten sonra her şeye bahane bulunur ama var yani, bahanesi de var. Evet, bu güzel gün olsun bizim için Adana, bu İzmir, Adana diyorum. İzmir güzel bir gün olsun bizim için. Ben yine öne çıkartacağım isimlerden, sürpriz beklediğim isimlerden sizler için bahsetmeye çalışacağım. Beğenip abone olduysak, kanala destek olduysak ben önerilerimi sunmaya başlayayım sizler için. Üçüncü koşuyla beraber saat 15.30'da start alacak altılı ganyan. Tek bir altılı var. 8 koşu program var. Şart 4 koşuyla başlıyoruz. 3 yaşlı İngilizlere ait 1900 metre kum pistte koşulacak. Koşu gidişatına baktığımız zaman bir numaralı Money Hunter muhtemelen dışarıdan doldurup gelip koşu liderini alacaktır. Little Joe onu yakın takip edecektir. Ben ağır tempoda gitmesini beklediğim bir koşu olacak ki bu gidişata baktığımızda bir numaralı Money Hunter'ın bence 3'te 3 yaptığı aprantisi İbrahim Sefa Söğüt eşliğinde kazanması çok normal sonuç olacaktır. Burada yani her zaman söylüyoruz ya, elimize kağıt kalem aldığımızda ilk yazmamız gereken isim bir numaralı Money Hunter olacaktır. Bunun dışında sürpriz bekleyenler için, büyük kuponlar yapmak isteyenler için, ilk ayaktan yatmak korkusu olup da ilk ayakta at yazmayı tercih edenler için 3 numaralı Ricardo, tabii ki burada Özcan Yıldırım deklaresi var. Money Hunter'ı da geçmeyi başardı daha önce. İlk rakibi olur görüşündeyim.
Uzunu yapacağını bilsem, kardeşlerinde genelde kısa orta mesafelerde hep başarılı olanlar var. Kendisi de o şekilde. 6 numara Pershing Boy'da bu koşuda çok farklı konuşacağım ama uzun mesafeyi yapacağını düşünemiyorum bir türlü. Böyle çok sürpriz sevenler Pershing Boy 6 numaralı taya çarpı atabilirler. Bunlar bütçe dahilinde, yani sadece konuşuyor. Little Joe burada Money Hunter'ın arkasına yatar. Eğer o dama derse 1900'de durursa şansını arttırabilir. Batı Merk burada Money Hunter'la katılmış olduğu 3 yarışın 3'ünde galip bitirmeyi başarmış. Ona şansı tutuyor. Tabi uzun mesafede bunlar değişebilir. Farklı olabilir. Uzun mesafede Money Hunter daha avantajlıdır. Ben burada Money Hunter'ın alternatif daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Mutlaka kuponlarda bulunsun. Dördüncü koşu kısa vadeye de dişlere ait 4 ve yukarı İngilizler 1600 metre kum pistte koşulacak. Şimdi burada gidişatta 6 numara Sweet Sacrifice muhtemelen koşun liderini alacak. Ayağına seri bir isim. Son start almış yarışında da zaten bizim o gün için banko tekimizdi. Yakalanmasının imkansız olduğunu söylemiştik ki 1200 metre mesela kısa mesafede beklediğimiz gibi çıktı ve kazandı. Bugün şimdi mesafe 1600. Muhtemelen yarın bu atın, yani bugün artık saat de döndü, 12 geçti. Bugün muhtemelen bu Sweet Sacrifice'in yanına büyük çoğunlukta yani ya hem yorumcular at verecekler, hem yazanlar at yazacaklar. Çünkü mesafe 1600 oldu. Mesafe uzadı. Sweet Sacrifice aynı şekilde kaçamayacak diyecekler ama aslında bana göre öyle değil. Yani riski sevenler bana göre böyle bir koşuda tek atmak da büyük cazipliktir. Ben 6 numara Sweet Sacrifice'i, yani ilk ayakta da mesela 1 numara şansı çok yüksek olduğunu söyledim ama onun yanına rakip yazılabilir. Ama ben Sweet Sacrifice'in bu koşuyu kazanabileceğini düşünüyorum. Mesela 1600 de olsa. Ya çünkü gerçekten ön tarafta boş kalacak. Yani onu kim önde sıkıştıracak? Çok fazla sıkıştırabileceklerini düşünmüyorum. Eğer kendi temposu da 2 boy 2 boy giderse bence viraja yakın, viraja daha girmeden hızlanıp viraja bir 3-4 boyla en az çıkacaktır. 1600 de olsa bu at direnir. Bakın şimdi şöyle bir şey söyleyelim, konuşalım. Formda olduğunda bu atın koşamayacağı bir grup yok. Formda olduğunda, gününde olduğunda bu atın koşamayacağı bir grup yok. Kulaklığı çıkartmıştı. 1200'e güzel bir koşu kazandı. Şuradan şöyle şurada 1600 metrede 2023 yılının Aralık ayı ama biliyorum farkındayım, bir seneden fazla olmuş. Dipirmen'in arkasında yapmış oldu ve bu koşuyu çok iyi hatırlıyorum ben. Dipirmen'in arkasında yapmış olduğu bir ikincilik var. Yani Dipirmen'i artık son startta 3 boy 3 ay aradan gelip de Virgin Cliff'i Kayıbe'yi geçtiler. Dipirmen Ege derbisinin falan favorisi hazırlıyorlar. Yani bu isimlerle koşuyordu. Belli bir ufak tefek sıkıntıları falan filan derken belli performansları veremedi. İşte Ankara sezonu falan iyi koştu gerçi ama yine de Biraz geri planda kaldı. Yalnız bu gruplarda bence Sweet Sacrifice'in ismi bile okunmaması lazım. Yani mesafe uzun da olsa, risk de olsa ben Sweet Sacrifice'in bu koşuyu kazanmasının muhtemel olduğunu düşünüyorum. Tek olayanlar için bence sığınma limanı olabilir. 5. koşu şartlı 3, X1 bir koşu, 4 ve yukarı İngilizler 1900 metre kum pistte koşulacak. Yani böyle koşularda aranabilir ki. Bugün Guliyev muhtemel koşu liderini alacaktır. Burwood da ön taraflara erken geliyor. Muhtemel Guliyev'in liderliğinde, Burwood'un yakın takibinde geçilebilir bir koşu. 1900 metrede erken süratlenebilir. Yani viraja gelmeden süratlenebilir. Ben bu koşuda 5 numaralı Oğlum Utku'ndan uzun süre sonra çıkmış olduğu kum pistte satış bir koşuda 2000 metrede çok güzel bir koşu çıkardı ki Nitko'nun arkasında ikincilik elde etti. Bugünkü rakiplerinden Guliyev falan da geride bırakmayı başardı. Bence çok güzel koşu çıkardı. Oğlum Utku'nun yine Mertcan Çelik'le 17. kez bir araya geleceği Mertcan Çelik'le yine başarılı bir koşu çıkartmasını bekliyorum. 2 numaralı Speed Hunter yine koşu Guliyev ve Birdwood arasında çabuk süratlenirse burada şansını bence çok çok arttıracaktır. Yani 1 numaralı Guliyev eğer ki Birdwood tarafından çok fazla sıkıştırmazsa şanslı olabilir. 4 numaralı Birdwood yine ön tarafta birbirlerini yemezlerse iki isim de şansını arttırabilir. Bu şekilde düşünüyorum. Yani 5 numaralı Oğlum Utku'nu dışarıda bırakmayalım. Mümkün olduğunca kuponlarda bulunsun. 6. koşu kısa var 8 Çakabey koşusu 4 yaş Araplar 1400 metre kum pistte koşulacak. Bugün de bir koşu vardı. 3 at arasında geçmesi bekleniyordu. Yani kimsesiz babaya da yer olanlar yazsın daha rahat izlesin dedik. Daha büyük bir sürpriz imza attı. Bugün şimdi bu koşuyu görünce de aklıma bu geldi. Şimdi burada baktığımız zaman Yaşar Bey liderliğe çıkacak. Özbucak onu yakın takip edecek. O da liderliği isteyen bir isim aslında. Yani bunların temposuna gidilecek bir koşu bizi bekliyor. Özbucak son koşmuş olduğu koşuda bizim bankomuzdu. Maalesef iyi start çıkışı alıp ön tarafa gelemedi. Ön tarafa gelmek isteyen çok isim olduğu için liderlik de yapamadı. Sonlarda düştü. At yani düştü derken at düşmedi. Gücü düştü. Durdu 1200 metrede. Normalde böyle bir isim değil. Bugün Mehmet Kaya tekrar deklar olmuş. Yani tekrar biniyor. 5'te 3 yaptılar zaten. 6. kez bir araya gelecekler. Ya ben bu atın bu olmadığını zaten biliyorum. Bu grupta da iyi bir isim olduğunu da biliyorum. Tamam, Gürbüztay çok kaliteli bir isim ama ya bence yine de Özbucaksız, yani günlük bir sıkıntı yaşadı diyor. Özbucaksız burada koşu kupon olmaz. Bence mutlaka kuponlara yazılsın. Gürbüztay, Yaşar Bey'im, Yaşar Bey bunlar ciddi rakipler olurlar. 2-1-3 bence ayrımsız olarak değerlendirilip daha rahat bir koşu izlenmesi gerekir. 7. koşu şart 4. 4 ve yukarı Araplar 1200 metre kum pistte koşulacak. Kısa mesafeli bir koşu. Şimdi Bay Taylan aradan geldikten sonra İstanbul'da sentetik pistte çok mükemmel bir koşu kazandı. Ne yalan söyleyeyim, beni de yanılttı. Yani ben aradan geldikten sonra o kadar rahat bir koşu çıkartmasını da beklemiyordum açıkçası. Kalitesi tabii ki ortada. Yani kalitesini herkes biliyor.
Şimdi aradan gelip bir koşu görüp kazandıktan sonra yaşanan belli sıkıntılar var atlarda. Bu şey gibi düşünün. Uzun süre halı saha maçı yapmazsın da halı saha maçı yaptığın zaman ayakların böyle tutulur ya. Yani onun gibi düşünün. Kaliteli atlarda olmasa da bunlar yine sıkıntı oluşturabiliyor. Yani son yapmış olduğu çalışmada da fazla kasılmadan bir çalışma yaptırılmış. O yüzden böyle bir sıkıntı yaşadı mı yaşamadı mı gerçekten bilemiyorum. Ben o yüzden tek olarak değerlendirmek istemedim bu ismi. Ama yine de tabii ki Bay Taylan Bay Taylan'dır. İzmir pistini de sever. Burada mutlaka yazılsın. Yalnız bu Serdar Efe. Şimdi bugün baktığımız zaman Kudret Tay ön tarafa çıkıyor. Barın Bey ön tarafa çıkıyor. Serdar Efe zaten ön tarafa çıkıyor. Böyle ön tarafı isteyen birçok isim var. Aydın Efe de ön tarafa çıkıyor. Yani böyle ön tarafta gidecek isimlerin içinde en güçlüsünü yazalım. Yani Serdar Efe'nin temposuna diğerleri çıkamazsa Kudret Tay falan mesela son kazandığı koşuda da bizim önerimiz arasındaydı. Ama Serdar Efe daha iyi bir çıkış yapıp dışarıdan dolup liderliği alırsa, diğerleri de onunla fazla luta girmeyelim derse burayı bitirir. Yani ben Serdar Efe'nin özellikle şurada beni yatırdığı o gün için Dündarzade biliyorsunuz bekleme yapmıştı. Eray Kan, Çağdaş Alışat, Başparmak gibi isimleri çok da fazla yanına bile yaklaştırmadı. Bu şekilde bile söyleyebilirim. Bir sonraki koşusunda kısa vade altta 1400 metre, 200 metre bugünkü mesafeye uzun mesafede ki o gün koştu atlar Halima, Darlöy, Kaya Fatih, Holigan bir iyi isimler. Onların arkasında bir saniyenin altında bir süreyle 5.lik elde etti. Yine iyi olduğunu da söyleyebilirim o koşunun. Yani bugün bu grupta Serdar Efe yine başarılı bir koşu çıkartabilir. Bence kuponların dışına fazla bırakmayalım. 5-3'ün dışında tuttuğu isimler varsa tabii ki burada değerlendirilebilir. Yani Barın Bey bizim sürekli takip ettiğimiz bir isim. Eray Kan zamanında tek attığımız bir isim. Kudret Tay son koşusunu güzel kazandı. Yani bunlar tercihler dahilinde burada devam edilebilir ama 3 numara Serdar Efe mutlaka kuponlarda bulunsun. Evet, günün son koşusu 8. koşu maiden dişi bir koşu. 4 yaşlı Araplar 1600 metre kum pistte koşulacak. Burada Nevzat deklaresiyle Arlinhan son ikinciden sonra çalışmanın güzel olan bugün Akın Sözen'in deklaresi gördüm. Son turbo kuponlara yazdıktan sonra son ayakta Arap Meydanı'nda bir bomba patlayabilir. Hem son ayakta bombayı arayacaklar için hem de Fikret abimiz için, Fikri abimi de tabela yapması için buraya ben birkaç isimden daha bahsetmek istiyorum. 5 numara Ejder Kız. Yani çok fazla geri plan atmayın. Bu mesafelerde de iyi koşar. Çalışmanın görüntüsü de güzel bu ismin. Hüseyin Şimşek 8. kez ısrarla biniyor. Bence kuponlarda bulunsun. Mutlaka şans verelim. 6 numara Er Ana. İlk kez start aldığında 9. elde etti. Ben bu ismi o gün de önerdim. Bu isim çalışmalarında farklılık var. O gün de güzel çalışmaları, bugün de güzel. Bir kere koşup 9. oldu diye çok fazla geri plan atmaya gelmez. Yine de çok sürprizli de olsa burada kuponları ekleyelim.
4 numaralı Dilhun ve 1 numaralı Berke'ye de yine böyle daha sonra Kızılis, yine burada çok at yazanlar böyle sıralamayı takip edebilirler. 2, 9, 5, 6, 4, 1, 8 gibi bütçe dahilinde bu sıralama takip edilebilir. Hepinize bol şanslar diliyorum.